Şeriat geldiği zaman diyor ilk senin başını kesecek diyor. İşte alışmışlar yani İslam hep böyledir işte asar, keser, şunları keser, şunları doğrar.
Evet.
Zaten diyor atların göğsüne kadar çıkacak kan diyor.
Evet.
İşin acayibi Hristiyanlar da inanıyor buna.
Evet hocam.
Hep kesme. Mehdi'nin devrinde kesme, biçme yok. Kan yok. İslam geldiği vakit nur gelecek, sevgi gelecek. Mehdi talebeleri Allah'ın hıfzı altındadır.
İnşallah. Elhamdülillah.
İnşallah. Kesme, biçme diye İslam'ı bu şekilde anladınız. Bu da çok yanlış.
Evet.
Ama ruhlarına, kafalarına bu bilinçaltı oturmuş onların ya.
Normal.
Mesela İşid'in de kafasında bu var yani. Önüne geleni doğuruyor. Ben film seyrettim. Yolda giden arabalar tarıyorlar. Kim olduğu önemli değil. Her arabayı deviriyorlar. Yani şiddet ortamı olsun diye. Adamların kafasını kesip top oynuyorlar onlarla.
Evet.
Eğleniyorlar yani kendi kafalarına göre. O filmler bunları seyrettikleri için dehşet içinde kalıyorlar.
Evet.
Kendi kafalarında kesileceğini düşünüyor Allah alem. Bir sefer millete de söylüyor işte senin de kafan gidecek, benim de kafam gidecek bilmem ne. Korkma, kimsenin kafası gitmez.
İnşallah.
Mehdiyet Mehdiyül demdir.
İnşallah.
Yani kan durduran Mehdi'dir.
İnşallah.
İnşallah.
Evet. Peygamberimiz hadiste hocam bir damla kan bile akmayacak diyor.
Tabii.
Burnu bile kanamayacak diyor. Uyuyan kişi de uykusundan uyandırılmayacak diyor.
Tabii.
Mehdi döneminde inşallah.
Mehdi'nin kaderinde yok o.
İnşallah.